Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Farkındayım, bir aydır e, video yüklemedim. Hiç zamanım dahi olmadı. Ee, şu an zaten orada bir tane işim varken şimdi iki ayrı işte çalışıyorum. Amazon'da işe başladım. Haftada iki gün oraya, dört günde diğer işe çalıştığım için hiç zamanım olmuyor. Video çekmeyi bırakın, evimle bile ilgilenemiyorum. Ee, bugün bir gün off'um vardı. Dedim ki biraz dışarı çıkıp biraz etrafı gezeyim. Gezmişken de sizinle paylaşayım. Ee, Marshall'a gideceğim. Biraz böyle öylesine bir takılmak istiyorum, bakmak istiyorum. Hava da güzel. Ee, şöyle devam edeyim. Otobüse bineceğim bugün. Bayağı e, yenilikler oldu bir aydır. Anlatırım size. Bu arada bizim pazarımız. Pazar günleri dolup dolup taşıyor buralar. Otobüse bineceğim şimdi. Oraya doğru yol alıyoruz. Maskemi takayım. İnşallah otobüse geç kalmamışımdır. Hava çok güzel bugün. Evet, e, şimdi Marshalls mağazalarına geldik. Burası her türlü markanın olduğu e, indirim mağazası. Her şeyin en uygun fiyatı burada var kesinlikle. Şöyle bakabilirsiniz işte. İşte ayakkabılar, elbiseler. Çok ünlü, çok güzel markalar mevcut. Mesela şu Adidas ayakkabı otuz dolarmış. Mesela şöyle bir ayakkabının büyüğü olsa da kendime alsam. Heh, çok istiyorum. Bu da erkek ayakkabılarına bakalım. Ben daha çok şu kısma için geliyorum genelde. Saç ve bakım. Bu da ben. Hı. Bu çantamın kulpu yırtıldı. Ben de gittim ayrı bir kulp aldım. Aşırı güzel değil mi? Mesela parfümlere bakalım. Bu Burberry Touch ne kadarmış? Normal fiyatının çok yüksek olduğunu biliyorum ama burada otuz dolar mesela. Davidoff. Ee, benim kullandığım var mı diye bakıyorum.
Bu Daisy çok güzel ve en büyük boyu neredeyse. Bu ne kadarmış? Bu da elli dokuz dolar diyor. Bayağı büyük boyama yani. Bunlar banyo. Banyolar için duş şampuanları falan filan. Bunlar mesela bu kaç paraymış? beş doksan dokuz. Çok iyi değil mi ya? Bayıldım ben. Okey, buraya girelim. Ne varmış bakalım. Mesela şu kremler biliyorsunuz ne kadar olduğunu, değil mi? Burada ne kadarmış? on altı doksan dokuz. Aşırı iyi. Burada bir Kore markası görüyorum. Serum. Retinol and Collagen. Evet, çok iyi. Bunlar çok güzel. Mesela çok güzel e, yüz temizleme jeli. Ne kadarmış? on iki doksan dokuz. Harika. Gene bir altı doksan dokuz mesela bir serum. Şaka gibi. Tabi buranın makyaj bölümü de var. Hem de güzel makyaj bölümü. Mesela Too Faced'in Chocolate Bar duymayan yoktur herhalde bu paleti. Kaç paraymış? Gördünüz mü? yirmi dolar. Normalde bu dışarıda kırk beş dolar. Siz düşünün. kırk beş dolar olan şey burada yirmi dolar. Bu Morphe zaten çok uygun. Biliyorsunuz Morphe bu Amerika'da. Burada altı doksan dokuz. Kontür paletiymiş. Bakın burada neler var. Anastasia Beverly Hills'in setting powder'ı varmış. Kaç para? on üç dolar. İnanılmaz uygun. O Marc Jacobs. Çok severim bu markayı. Neymiş bu? Ee, face primer. yirmi dolar. Çok iyi. Mesela Nars'ın küçük Nars ki biliyorsunuz kaç para herhalde. Bu altı dolar. Şaka. Resmen şaka gibi. Ben kendimi burada kaybediyorum her <laughs> seferinde. Urban Decay'in um, fırçaları on dolar.
Burada başka bir şey var mı ya bana göre? İyice bakayım da. Ben buradan el kremleri alıyorum. iki üç dolara ama o kadar güzeller ki. Uzunca da gidiyor. Greyfurtlu ürünler. Genelde her şeyi bir yere koyuyor. Renk renk ayırıyorlar. İnşallah hızlı gitmiyorumdur. <laughs> Banyo ürünleri. Neymiş bu? Citrus Washcloth. Okay. Saçlar için fırçalar. Ah, taçlar. O kadar çok taktım ki şu taç olayına. Her rengi, her modelini aldım galiba. Bunlar spa dedikleri mesela ayak maskesi falan filan. Evet. Burada Murad markasının bu seti var mesela. Murad burada bile çok pahalı ama burada özellikle kırmızı olanı koymuşlar. Bir de clearance yirmi dolar. Çok iyi. Bir de bu yeşil Retinal Radiance var. O da yirmi dolar. Makyaj çantası. Burası clearance bölümü. Yüzümde de maske var. Böyle nefes nefese bıraktı beni resmen. Simple Türkiye'ye de geldi. Zaten uygun fiyatlı burada. Burada üç dolar bu. Hand sanitizer'lar. Kocamanlar. Bir ara biliyorsunuz hiçbir yerde bulamadık. Ama şimdi yeniden normale döndü, şükürler olsun. Mesela Michael Kors montlarına gelelim. Mesela bu mont altmış dokuz dolar. Normal fiyatı kim bilir ne kadardır bakayım. Normal fiyatı yüz elli dolar. Burada altmış dokuz dolar. Mesela Tom Tommy'nin normalde ne kadar? Normal fiyatını yazsın. Heh. Burada yetmiş dokuz dolar. Ama genel fiyatını da göstereyim size. Silmişler. Kapatmışlar üstünü. Neyse. Anladınız yani. Mesela şu ceket fena değil. Şu karşı taraf bebek elbiseleri falan, hiç gerek yok. <laughs> Aa bak bunlar güzel. Bunlar güzel. İncecik. Kaba saba durmuyor. yetmiş dokuz dolar. Calvin Klein. Klein. Yanlış söyledim. Excuse me.
Çanta kalmamış burada. O kadar çok çanta olur ki. Sömürmüşler resmen. Burası, buraya uğrayacağım, bir gecelik bakmak istiyorum. Ha, bir de en güzel kısmı ev dekorasyonu, çok güzel şeyler var. Mesela valizler zaten çok uygun. Ama ben genelde böyle tekli koltukları, sehpaları falan aşırı beğeniyorum. Çok güzeller. Benim bir tane tekli koltuğum var. Hiç memnun değilim aslında. Onunla değiştirmek istiyorum. Burada uygun fiyatlı bulursam hiç gözün yaşına bakmayacağım. Ama işte. Mesela bunlar çok tatlılar. Direkt duvara asmalık. Oh. Nefesim kesildi. Mesela şunlar kaç paraymış? yirmi dolar. Biraz da ev e, alışverişi yapalım. Ben çok seviyorum tencere tava bakmaya. <laughs> E, mesela bu marka kahve makinesi. İşte tavalar ne kadarmış? Mesela bu tencere seti sanırım. Ne kadar biliyor musunuz? otuz dolar. Burada tekli olarak da alabiliyorsunuz. Set olarak da var. Bu blenderlardan da olmayan yok herhalde evinde. Ben de o e, fırtınaya katıldım. Aldım ama kullanıyor muyum desem no. <laughs> Hmm. Setler. Da baharatlar falan. Aa, bir tane böyle bir şey almak istiyorum. Ee, yemeklerimi taşımak için rahat olurdu aslında. Şu nasıl? Çok mu çocuksu? Ya da bu. Fena değil, fena değil aslında. Tek renk bir şey olsa ama. Tekrar geleyim ben buraya, durun. Burada işte ballar mallar. Ne kadarmış mesela bu raspberry reçel? üç kırk beş. Dedim ya burası indirim mağazası diye. Excuse me. Burada tekli kaplar var mesela. Şunlar çok hoş. Cammış bu. Korkarım ben taşımaya.
Aa, bu markanın bir tane kettle'ı var burada. Kaç paraymış? Bana kettle lazım. Krups güzel mi ki? Hiçbir fikrim yok aslında. Bir tane marka vardı burada. Geçen gördüm. Alayım mı almayayım mı derken satıldı ya. Çok üzülüyorum. yirmi dolar. Okey. Burada da böyle işte saklama kabları. Burada da temizlik ürünleri. Kaplar.
Excuse me.
Excuse me. Böyle böyle devam ediyor ya, anlayacağınız her türlü şey mevcut. Mumlar falan hiç gerek yok. Burada geçenlerde çok güzel bir nevresim takımı vardı. Bakayım kalmış mı? Benim yatağım full. Full olduğu için mesela Tommy'nin mesela var. Bu bir tane normal çarşaf, bir tane lastikli çarşaf ve e, sanırım bir veya iki tane de şeyi var, yastığı var. yirmi dört dolar. yirmi beş dolar. İyi değil mi? Çok soruyorum değil mi bunu? İyi değil mi, iyi değil mi diye ama ne yapabilirim?
He likes the one from um, Pet Supply.
<laughs> Bu ne? Made Turkey mi?
The Supply Plus.
Aa, Türkiye'den bunu yeni görüyorum.
He doesn't like. He likes the one from Pet Supply Plus.
Türkiye'den yapılmış, Türkiye'den gelmiş.
Yeah, I don't know.
<laughs> Full sheet set.
Yeah, he has one little bit, but it just has different dogs on it, and he won't sleep on it.
Peki neymiş? Sheet derken? Aa, Made in Turkey. Görünce ben böyle önünde bir saygı duruşuyla.
Yeah. Last night was in um Jackson's bed, and uh,
İyi de bunun şeyi ne? Onu anlamadım ben.
now this one maybe not.
Size'ı. Aa, full sheet set.
This is just a bed and this one's not as expensive.
Aa, bunu alıyorum. Tam benimki çünkü. yirmi beş dolar.
Um, but uh, he took it into Jackson's room and put it on top of his old bed, and he laid in there.
Evet. Very good, very good. Bu da işte banyo perdeleri, çöp kutu, kutuları falan. Da. Bunlar again tarz şeyler. Güzel şeyler var burada. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Uygun fiyatlı, ım, markalı, çok çeşit var. Mesela her hafta değişiyor bir de. Bittikçe yeni şeyler geliyor. Aynı şeyler gelmiyor sürekli. O yüzden seviliyor. Burası petler için. Oyuncaklar, yiyecekler. Sorry.
Evet. Ay bunu alıyorum vallahi. Alacağım bunu. Hı? Türkiye demişse alınır yani. Excuse me. <laughs> Bu da bebek alışveriş yapmak isteyenler için hiç uğramıyoruz. Delivery'e gitmeden önce e, semtlere göre ayrılıyor. O, o kısmı yapıyoruz. Bayağı yoğun, bayağı yoğun. Ben Amazon'un biliyordum zaten bu kadar yoğun olacağını ama bu kadarını da düşünmemiştim. E, part time işe başladığım için dört saat part time, maksimum beş dediler. E, inanır mısınız beş haftadır çalışıyorum. Hiç dört saatte eve göndermediler. beş saat. Bir de ben uzak olduğu için de iki çalışma saatini bir güne koydum. Hani dedim ki dokuz ile bir arası olur. ikiden de altı arası olur. Ama arada yarım saat sadece zaman veriyorlar yemek saati. Gene bir başlıyorsun beş saat. Öyle. Bakalım nasıl olacak. Arabada alınca rahatlarım ve saatlerimi daha iyi, daha düzeltirim diye düşünüyorum. Böyle size etrafı göstereyim bu arada. Burası Dave and Buster. Burada işte oyunlar falan filan oynuyorlar. Hani böyle e, neydi, bilardo salonu var. Onun dışında hani e, araba yarışı falan filan her şey yapıyorsunuz. Şöyle. Şu karşıda da güzel bir bar var. Rock and Bar'ın. Güzeldir, candır. <laughs> Şöyle devam ediyorum. Çok seviyorum ben burayı. Eskiden burada bir iki bir şey daha vardı. O zaman daha eğlenceliydi tabii ama gene de güzel yani, seviyoruz. Karşıda Yokoso var mesela. Orası çok güzel bir Japon restorandı. Hani önünde böyle yemek yapıyorlar ya, böyle ateşler çıkara çıkara. <laughs> Ondan. Yokoso. Yani karşıda görünüyor mu bilmiyorum. Daha yakına gideyim. Ulta var. Hani Sephora'nın bir değişik versiyonu. Bunun iki ayrı tarafı var. Mesela bir tarafı uygun fiyatlılar, diğer tarafı pahalı. Ama Sephora'da her şey pahalı. O yüzden aynı sayılmaz aslında. Burası da restoran. Devam ediyorum şöyle. Şimdi restoranların içine belirli sayıda alabiliyorlar. O yüzden e, çoğu dışarı par artık e, masaları kuruyor. Aynen bu şekilde. Tam da denk geldim, iyi oldu. Görüyor musunuz? Tabii şu an gündüz olduğu için çok insan yok ama akşam buralar taşıyor. Burası da Ulta. Bu çok güzel ya. Baya baya iyi bir yer. Şurası da kitapçı. En sevdiğim yerlerden biridir. Şu kitap olayı. Ah ah. Tamam, herkes diyor İngilizce oku falan filan da insanın kendi dilinde okuması da ayrı bir güzel ya. Kesinlikle bu tartışılmaz. Kitap kokusu falan, of, acayip güzel. Barnes Noble.
Bayağı büyükçe. Güzel bir yer. İçinde küçük bir Starbucks da var. Kendine ait. So cute. Karşıda nail salonu var. Tırnak yaptırıyorsunuz. Ben çok yaptırmıyorum çünkü mutfakta çalıştığım için aynı gün bozuluyor zaten. Gerek yok para vermeye. <laughs> Express. Baya baya güzel yaptılar ama buraları. Bakımlı yani. Güneş gözlüğü. Cash only. Neden? Aa, sistemleri bozuk. Burası güneş gözlüğü satıyorlar. Beni bilen bilir. Güneş gözlüğü hastalığım vardır. O yüzden her geldiğimde bir uğrarım. Yeni bir şey var. Karşıya geçeyim. Kahve alıp dışarıda oturmayı planlıyorum. Zaten içerisi yasak. Şöyle. Waterfront. Starbucks'a doğru gidiyorum. Mis gibi ya. Mis gibi hava. Evet arkadaşlar, kendime bir kahve aldım ve oturdum sonunda. Evet arkadaşlar, burası da tam karşıda gördüğünüz sinema salonu. altı aydır kapalı. Açılsa da gitsek artık. Tam şu köşede de, şöyle bu geçerse göstereceğim. Restoran var, burgaratory. Önünde de gene çadır kurmuşlar. Şimdi restoranların hepsi çadır kuruyor ve o sokağı kapatıyorlar. Sanırım devlet ya da belediye destek olmaya çalışıyor e, küçük business'lara, yani işte restoranlara. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.